Ben Rümeysa Gül, 29 yaşındayım, iki çocuk annesiyim ve bu mesleğe açıkçası çalışma ruhundan geliyor. Çok çalışmayı seviyorum. Evde eşime nasıl bir destek olabilirim? İki tane çocuğum olduğu için dışarıya gidip çalışamıyorum. Bu yüzden evde nasıl bir iş yapabilirim diye düşünürken e-ticaret geldi aklıma. Buradan ürün alıp satmak, eşime danıştığımda sağ olsun destekledi ve bu şekilde serüvenimiz başladı.
Ürün yelpazemizi şöyle söyleyeyim. Elimizde ev tekstili, plastik ürünler, ev grupları, pişirme grupları, demleme grupları, cam eşyalar ve bunun yanında birçok mutfak gereçleri elimizde mevcut. Yani her olan yenilik ne varsa onları koymaya çalışıyoruz elimiz mevcut sistemimizde olan şeylere. Ve müşteri sipariş verdiği takdirde ürün elimizdeyse hemen başlıyor. Değilse ertesi gün tedarik edip paketlenip zaten müşteriye kargo kodu veriliyor. Müşteri eline ulaştı mı ulaşmadı mı, üründe sıkıntı var mı yok mu birebir bununla müşteriyle paslaşarak herhangi bir sıkıntı varsa hemen temin ediyoruz.